Trendyol birinci Lig'e bakacağız. Trendyol birinci Lig'de playoff finali için geri sayım sürüyor. Yarın akşam Adana'da oynanacak karşılaşma Sakaryaspor Bodrum Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Daha doğrusu karşı karşıya gelecekler tarafsız sahada Yeni Adana Stadında Süper Lig'e yükselen son takım da belli olacak. Ve Sakaryaspor'dan şimdi Çağlayan Menderes'le konuşacağız. Ee, Sakaryaspor'un savunma oyuncularından. Nasılsın Çağlayan? Hoş geldin.
Merhaba Sina Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş buldum.
Teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Ee, şimdi sana sormak istiyorum. Süper Lig bileti için artık sahaya çıkacaksınız. Çok az bir zaman kaldı. Senin nasıl bir maç beklentin var?
Yani hepimiz takım olarak, cami olarak zaten heyecanlıyız. on yedi yıldır Sakaryaspor'un mücadele etmediği Süper Lig'i artık hasreti sonlandırmak istiyoruz. Yarın da o bilinçle sahaya çıkıp mücadelemizi vereceğiz. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Tabii siz şimdi ilk iki sırada bitiremeseniz de üçüncü olarak büyük avantaj yakalayarak direkt finale yükseldiniz ve bu arada da e, maç yapmadınız. Aslında diğer iki kulüp e, maç yapmaya devam ederken Bodrum Spor Kulübü için de söylüyorum. E, Sizin için sence bu bir avantaj mı olacak, dezavantaj mı olacak? O arayı nasıl geçirdiniz?
Evet, dışarıdan baktığımızda karşı taraf tabii ki de maç yaparak geldi buraya. Daha hazır gözüküyor ama biz de kendimiz hazırlık maçı falan yaptık. E, iyi çalıştık zaten. Biz de hazır olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah yarın hazır olduğumuzu da göstereceğiz.
Aslında son antrenmanın e, fotoğraflarını gördüm ben de. Orada da e, taraftar sizi antrenmanda bile yalnız bırakmıyor.
Evet.
Sakaryaspor taraftarı için ne söylersin?
Ya Sakaryaspor taraftarı zaten Türkiye'de bilinen taraftar gruplarından birisi yani. Sağ olsunlar, onlar da bizi yolculuktan önce son idmanımıza katıldılar. Gayet içten bir şekilde hepsi hep bir ağızdan bizi destekledi. Yarın da on dört bin kişi olarak buraya geliyorlar. Şehri de zaten bayraklarla donatmışlar. Sakarya halkı olarak hepimiz şampiyonluğa hazırız. İnşallah o kupayı şehrimize getireceğiz.
Peki bir teknik direktör değişikliği de yaşandı. Son maçı kazandınız. Bu değişiklik sonrası üçüncü oldunuz. E, nasıl etki etti sence bu değişiklik?
Ya futbolun doğasında olan şeyler, yönetimimizin kararı. Dediğimiz gibi daha önce Tuncay hocamızla çalışıyorduk. Onun da emekleri çok bizde. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Coşkun hocamız geldi. Yani bizim tek hedefimiz sadece kupa. O değişmiş, bu değişmiş. Bizim için önemli. Biz bir hedefe kilitlendik. Yani çünkü on ayın bir emeği var. Bir maça kaldı. O maçı da kazanmak istiyoruz yani.
Peki sen e, bireysel olarak şimdi savunmada e, yer alıyorsun ama genel anlamda teknik direktörün de planları doğrultusunda nasıl bir oyun oynayacaksınız? Bunun da biraz sinyallerini verebilir misin bize?
Yani sezon başından beri zaten bizim bir oyun planımız, bir şablonumuz vardı. Bu şablon doğrultusunda her zaman her gün daha gelişerek, daha büyüyerek ilerliyorduk. Yine aynı şekilde devam edeceğiz oyuncu grubu olarak. Hocamızın da, Coşkun hocamız da tabii ki bize taktikler veriyor. Onu da dinleyerek ortak bir şey yarınki maçta uygulayacağız inşallah.
Çağlayan, peki senin bireysel olarak önümüzdeki dönemde, belki sezonlar için söylüyorum, genel olarak planların ne?
Ya ben zaten Sakaryaspor'da üçüncü sezonum. Daha önce ikinci ligde gelmiştim buraya iki sezon önce. Bir kupa kazandım. O şampiyonluk duygusunu tabii ki de yaşadım. Ama Süper Lig tabii çok farklı. Süper Lig, Süper Lig'e çıkmak çok daha farklı. Daha güzel yaşanacak, daha güzel kutlamalar olacak. İnşallah kupayı alıp o kutlamalarda yaşamak istiyorum tekrardan. O duyguları yaşamak istiyorum. Kişisel hedeflerim zaten Sakaryaspor'la kesişiyor. Süper Lig oynamak istiyorum. A milli takımda forma giymek istiyorum. İnşallah oynadığım kulüp Sakaryaspor'la Süper Lig'e çıkıp çok daha güzel şekilde temsil etmek istiyorum formayı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Çağlayan Menderes. Yarın Sakaryaspor Bodrum Futbol Kulübü ile karşılaşacak. İki takıma da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.